Akupunktur sonrası nelere dikkat edilmeli? Ya da öncesinde hani şunu şunu yapmayın, bunu bunu yapmayın gibi bir şey izliyor muyuz? Neler söyleyebiliriz?
Yani öncesinde şöyle, akupunktur seansına gelmeden önce ne çok aç olacaksınız ne de çok tok olacaksınız. Yani böyle bir şeyler atıştırmış olarak geleceksiniz. Çünkü iğneleri koyduğumuzda böyle bir sistem çalışmaya başladığında vücutta bir hareketlenme oluyor. Bunu hastalar belirtiyor. Bazıları onu aç olurlarsa tolere edemiyorlar. Çok tokluk da onu tolere etmede biraz sıkıntı yaratabiliyor. Ama onun dışında akupunktur yaptırdıktan sonra işte iğneleri çekiyoruz, seans bitiyor. Bu 20 dakika veya 30 dakika arasında değişiyor. O çektikten sonra normal hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Engel olabilecek hiçbir şey yok. Sonraki bir seansa yine aynı şekilde devam edecek şekilde gelmenin yeterli oluyor. Yani bir kısıtlama, bir şey yok akupunktur yaptırırken.
Hı hı. Yani akupunktur sonrasında kişi normal günlük hayatına devam ediyor.
Evet, evet, devam ediyor.